Oh. E gel biraz şöyle oturalım hadi. Hadi. Büşra. Ben sonunda Hicabi'yle konuştum.
Neyi konuştun?
Artık onu sevmediğimi söyledim.
Ne?
Allah'ım ya. Doğru mu bu duyduklarım? Kulaklarıma inanamıyorum.
Büşra, ben gönlümü başkasına kaptırmışım.
Başkasına mı?
Bir yiğit adam. Gözü pek, cesur.
Allah'ım. Ayna beni tarif ediyor ya.
Bu yiğit adamın ismi...
Evet.
Gönlümün sahibi Akıncı'dır.
Akıncı mı?
Akıncı mı?
Bu kavak ağacı da umurumda değil. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Evet.
Hadi gidelim.
Ya gidelim.
Ulan Akıncı. Ulan Akıncı. Sen benim sevdiğim kadının nasıl gönlünü çelersin ya? Geberteceğim ulan seni!